Merhabalar arkadaşlar, ADŞ kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fall Guys'ın ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yani bağımsız da her neyse, her seferinde onu söylemeyelim. Oo tamam. Hassasiyet bir tık daha iyi, biraz daha düşürebilirim. Yanımızda doktor ve mıstık var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün inşallah kazanacağız arkadaşlar. Geçen bölüm biraz noob'tuk, kusura bakmayın. Biraz daha öğrendik gibi. Çünkü oynadık yani. Allah. Hoppa. Tamam, buradan gidelim bari, ne bak. Şu şeyler çok güzel hızlandırıyor ya.
Koş koş.
O kapılar abi girmesi iyi oluyor da.
Hop. Hop. Şşt. Doktor.
Koş abi koş koş koş.
Şuradan girelim. Geçen bölüm bizi yenmişlerdi. Şuradan şöyle gitsem. Olmadı. Hop. Hah tamam. Mıstık antrenman yapmış arkadaşlar. Aa, ortaya mı atlayacağız buradan?
<chuckles> Hayır.
Yok abi normal gitsen de oluyor.
Hoppa, bitirdim be.
Hadi mıstık hadi.
Bitirdim be. Mıstım orada.
Bitirdim 20 puan.
Oy, biz şu anda 10.yüz.
<chuckles> Elendik.
Lan.
<chuckles>
89 89. Eğlendik mi? Eğlendik.
Abi nasıl oluyor bu? 28.
Bu sefer ben sattım.
Geç.
Yok Mıstık, sen de hemen benden hemen sonra bitirdin abi, hepimiz üçümüz de.
Mıstık çok geç bitirdi.
Lan ben bitiremediğim halde geçtiğimiz oyunu hatırlıyorum ben ya.
Abi aralara başka kişiler girdi.
Ya da doktor bizim seviyemiz çok düşüktü ya, ona göre ayarlıyordu. Artık biz oynamaya başladık. Gerçi bir kere oynadık ya.
Çık çık çık.
Mıstık, mıstık kaç para?
Neyse, sağlık olsun. Çıkalım hemen ana sayfaya.
Hemen menü, menü abi.
Menü menü menü.
<laughs>
<laughs> Tamam, buraya da geçelim.
Ver.
Geç geç geç.
Hemen ready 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 ready.
Geç geç, tamam. Enter ESC. Allah, ekranı büyüttüm. Ready hemen.
Ver abi ready.
Allah'tan hızlı buluyor ha.
Hemen seri oyna abi.
Bir dakika sürdü partı bir. <laughs>
<laughs> Birkaç part atıyoruz.
Bir PUBG'ye girsen yarım saat sürüyor.
<laughs> Part part abi. 5 oyun atarız herhalde. Böyle. <laughs>
Bu hızla giderse bir 10 oyun atarız doktor. Dur bakalım, doldu iyi. Yalnız bence üçümüz de fena bitirmedik.
Ne kadar
Çok da uzun sürmedi. Nasıl eğlendik onu anlamadım ya.
abi herkes çok hızlı bitiriyor işte o hızlı map.
Eyvah! Bu harita mı?
Bu kapı map'i ya. Bunda ortalarda git abi. Ne en önde git ne en arkada git. Ortalarda gidersen her türlü win, win yani.
Ha şu biz platformda duruyoruz, kendi kendine geliyor mu yoksa? Başka.
Yok ondan değil. Bu direkt kapıları vuruyorsun geçiyorsun abi. Ama en önde gidersen işte kapının açılmama gibi durumu var.
Ha anladım.
Bunda sadece koşuyorsun dümdüz. Hiçbir şey yok yani bunda.
Tamam. O zaman bu biraz şans, evet.
Biraz şans map'i. Yani onun için ortalarda gittiğin zaman her türlü sıkıntı yok abi. Her türlü geçeriz. Ama arkaya düştüğün zaman
Lan en sağda mıyım ben? Aa biz üçümüz de yan yana en sağdayız.
Hı.
Koştur abi.
Birinci kapı. Sağ sağ sağ.
Bakalım açılacak mı? Açıldı mesela burası.
Açıldı.
Sol 3 sol 3.
Ha, açılmayan kapı olabiliyor yani.
Değilmiş.
Evet mesela açılmadı orası. <laughs> Koş koş abi koş koş hızlı hızlı.
Koş koş koş.
Sağ
Sağ sağ sağ sağ sağ. Ortalardayım.
Bak şu an mesela iyi gidiyoruz abi.
sol sol.
Soldaki soldaki soldaki. Koş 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 koş.
Koş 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 abi.
Ortadaki ortadaki.
Ön gruptan düşersek yalnız burada eğleniyoruz abi. Direkt o kötü oluyor.
O, tamam.
Koş koş koş. Orta orta orta.
Koş koş.
Lan geç.
İttirmeyin ittirmeyin.
Geçtik mi, ne oldu?
Ben bitirdim abi.
Tamam. E biz niye bitiremiyoruz? Ya arkadaş.
Hadi abi.
Tamam. Yes, ben de bitirdim.
Bak, güzel. Bizim adam da bitirdi. Hadi Mıstık.
Ben de bir hayır.
Bizim adam mıstık mı?
Mıstık 5 puan aldı ya.
Ya arkadaş geliyor.
<laughs>
<laughs> Mıstık. Mıstık niye 5 puan aldı?
Sağlık olsun.
Antrenmanı yanlış çalışmışım ben.
Mıstık yanlış çalışmış.
Doktor sana bir part oynadık, görüyorsun değil mi faydası? <laughs> Çık çık çık. Neyse arkadaşlar böyle böyle olacak.
Böyle öyle öğrendiniz ya.
Böyle böyle öğrenemeyeceğiz işte.
Win alırız abi ama şimdi. Win alalım ya. Mıstık hadi.
Hadi bakalım.
Hadi Mıstık antrenmanlarını göster.
<laughs>
Ben de antrenmanlar şimdi geldi.
Mıstık sabah akşam antrenman yapıyordun. Ha, antrenman şimdi kalkıyormuş, Mıstık abisi oturuyormuş. Mıstık yanından sadece konuşuyor.
<chuckles>
Olay oymuş. Oha, güldüğüne göre olabilir.
Abi bütün işleri şey yaptı ya şu anda. <laughs> Açık etti.
Bozdu ya.
Açık ettiler her şeyi.
Vallahi. Bütün sırrı bozdun ya.
Bu da hızlı. Bu da hızlı map abi. Bunu geçenlerde oynamıştık galiba gene.
Hadi bakalım.
Abo hızda millet.
Oy oy oy.
Fena.
Ya bunların şeylerini öğrenmek lazım. Mesela nereden gideceğim falan. Mesela şu toplar vururken ne yapmak lazım?
Bu başlangıçta abi kayarak git aşağı. Sağ klikle aşağı doğru atla. Hiç üstteki şeylerde gitmeye çalış.
Tamam.
Bak hemen solundayım abi. Görüyor musun beni?
Tamam doktor. Ben şuradan gidiyorum. Ha sen aşağı mı atla dedin?
Ha, aşağıdan daha hızlı gidiyorsun öyle. Ama ben takıldım sanırım.
Allah.
<laughs> Yanlışlıkla.
Ben millet şöyle açsın şeyleri. Tam şu ortadakinden gideceğim. Ha. Hoppa.
Yardır abi yardır yardır.
Lan kapandı kapı. Kapanmaz yarayım. Gece gündüz kanarım.
Toplara dikkat toplara dikkat abi. Toplara dikkat. Haydi. Top çarptı.
Güzel. Ne oldu?
Top çarptı aşağı düştüm son topta.
Doktor.
Bu kötü oldu. Elenebilir şu anda.
Hayır. Lan bırak beni.
Lan biri tutuyor beni. Mıstık sen tutuyordun beni. Mıstık.
Şey.
<laughs> Şey.
Geçtik biz, bitti.
Bitti abi, eğlendik. <laughs>
Ya doktor.
Benim aşağı düşmem orada kötü oldu.
Abi bugün yok. Hayır ben geçen mesela ben pat diye düşüyordum her seferinde, bitiremiyordum. Yine geçiyorduk turu.
Orada dördüncü adam da abi bitiriyordu benimle beraber. Şimdi bizim <laughs> dördüncü adamı kötü vereyim.
Çık çık.
Exit exit.
Ekstra ekstra abi direkt burada. Verdim ready.
Exit ya. Kendi kendine stay yapıyor. Bak sinir etme oğlum beni bak. Hah tamam. Geç geç.
Şu ilk turlara geçsek abi.
Enter'a bak. Enter'a tıklıyor. Skip diyor. Enter'a tıklıyorum, geçmiyor. Arkadaşlar tamam, bu sefer olacak. Allah'ım hadi olur artık. Şans yüzümüze gülsün şu Falling Guys'ta.
Bu sefer olacak.
<laughs> O neydi lan bu oyunun adı? <laughs>
<laughs> Yarım saat sonra. Bu sefer oluyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sefer oldu. Hayır oyunlar keyifli güzel bir şekilde geçiyoruz ediyoruz da pat diye eğleniyoruz ya. Mükemmeli mi kovalamak lazım?
Abi şimdi yardıracağız. Mıstık hadi alışmışındır, hadi ısınmışındır.
Mıstık da beni tutuyor.
Alışırım alışırım. <chuckles> Bak.
Mıstık orada sen beni niye tuttun abi? Belki oradan puan kaybettik ha.
Ya Ali abi ne kazancı, sen orada tutmasaydın 5 puan fazla alacaktık.
İyi de ya tamam belki.
5 puan evet. Arttırıyor mu?
68'dik. 5 daha koy 70.
Belki 5 puan. Tamam.
10'uncunun 100 puanı vardı.
68'e 5 koyunca 70 oluyor Mıstık. <laughs>
<laughs>
Aha bu benim harita. Kurbağa.
Ben okumaya gidiyorum ya.
Okuyorum ben ya.
Bu map'i hatırlıyorsun abi herhalde. Lilipet.
Aynen.
Tamam, burada belki şansımız olabilir.
Hadi bakalım. Demin bak geçen bunu oynadık. Oynadığımız haritada daha iyi oynayacağımı düşünüyorum. İnşallah. Ben geçen ilk şeyi de oynadığımızda zıplamıyordum bile doktor, öyle düşün.
Şimdi abi o kontrolleri biliyorsun hemen.
Allah. Şimdi de bilmiyormuşum bu arada. O da ortaya çıktı. Lan oğlum geç lan, en arkada ben kaldım ya. Hah. Tamam. Lan hızını al.
Bozuldu.
Hızını al. Ritim bozulunca çok sinir bozucu olmuyor mu ya?
Ritmi böyle tutturmak lazım da.
Suya düştüm. Hop. Şöyle bir tane duracaksın. Gerçi gereksizmiş. Ya arkadaşım.
Seri seri abi, seri seri. Millet bitiriyor.
Ya bu çok sinir bozucu. Şuradan şöyle atlasam. Hah.
Bitiriyorum abi.
Tamam. Doktor sen yardır.
Bitirdim. Bitirdim abi. Şimdi sizdeyiz. Hadi mıstık, hadi mıstık.
Bir tane daha zıpla.
Şu an bitirmeniz lazım abi, eğleniyoruz.
Hah, doktor heyecan verme. Eğlendik.
Ya biriniz bitirse yeter abi şu an. Tek ben bitirmişim.
Hayır.
Ya bu geç. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Ya ama hayır ya.
Onlar hareket ediyor ama hareket eden şey yapacak. Bekle istiyorsan gene. Heh, güzel. Yanlardan git abi. Sağdan ya da soldan git. Orta zor biraz.
Hayır. Tamam doktor.
Hani ortayı biraz eline alıştıktan sonra gidersin abi. Ortadan hızlı yapıyorsun.
Tamam.
Ha, buradan tek tek zıplaya zıplaya çıkarsın abi yukarı.
Bitirdim de o 19 çok azaldı.
Hayır tutsana be. Of.
Bitiren oldu bayağı.
Ben şu ortayı yapsam.
Bizim de ben abi orayı biz eğlendik zaten. Güzel hadi hadi.
Ya be yapma be.
<laughs>
Eğlendik mi gerçekten ya?
Bizim dördüncü adam çıktı abi.
Bitiremeyeceğim ben, tamamlayamayacağım. Ah.
Çık çık.
Ya çok sinir bozucuydu ya. Gerçekten çok sinir bozucuydu ya. Yine eğlendik.
Ama map'te gelişme var abi. Hızlanma var. Yavaş yavaş abi.
Ya oraya kadar aslında kötü gelmedik de. Ben ondan sonrasını...
O ritmi bozuluyor abi. O bir yerde senin ritmin bozuldu. Seni izlerken orada gördün mü?
Ritim bozuldu, olmadı. Ya ona el alışması lazım. Neyse bu sefer olacak.
Olacak abi olacak hadi.
Arkadaş. Enter geliyor. Enter'a basıyorsun geçmiyor. Hazırım.
Bizim dördüncü adam da çıktı abi ondan elendik. Yoksa geçerdik.
Oyundan mı çıktı komple?
Ha o oyundan çıktı direkt dördüncü adam.
Ya
O da puan vermedi.
aslında PUBG'de mesela kapatıyorsun ya oyuna gelmeyi.
Hı hı.
Kapatsam öyle tanımadık biri gelmese.
O zaman dezavantaj.
Ona göre de puan verse bize.
He, puan ortalamasını hesaplasa.
O dezavantaj oldu ya o zaman.
Ya yok mesela şey diyorum 3 kişiyiz.
0 puan.
3 tane iyi oynayan adam res
3'e böl. Topla puanı 3'e böl. Ona göre ortalama puanları alsa falan ne bileyim.
Ha. İşte bunda o sistem kurmamışlar abi.
İlle 4 kişi gireceğiz. Aha. İlk oynadığımız değil mi ya?
Aha, tanıdık map abi. Burada yaparsın, yaparız herhalde.
İnşallah. Allah'ım ne olur.
Mıstık tutma Ali abi. <laughs> Mıstık tutma.
<chuckles> Yine sonda tut <chuckles>
Mıstık sen artık bilerek mi tuttun, yanlışlıkla mı tuttun orada?
Yo, orada bilerek tuttum.
Ulan mıstık zaten bitirmeye çalışıyoruz.
<chuckles>
Sen de orada var ya, bir daha sana yumruk atacağım. Ha bu deminki aşağıdan mı gidelim direkt?
Direkt sağ klikle aşağı doğru kayarsan abi hızlı gidiyor. Ha, space böyle şey yap abi. Spamle space'i.
Tamam.
Hızlı hızlı geçersin direkt.
<clears throat>
Şu direkt araya abi sağ klik atla. Heh.
Tamam, o kayılan yerde hızlanılıyor yani.
Ha, kayılan yerde hızlı geçiyorsun direkt buraya. En önde hemen şey yapıyorsun. Üstten gelenler mesela oraya yavaş geliyor.
Oğlum millet koşarak benim adamı geçiyor, bu nasıl oluyor?
O herkesin hızı standart abi burada da.
Acaba zıplamamam mı lazım? Zıplıyordum ben de. Ah.
Topuzlara dikkat abi topuzlara.
Ya oğlum nereye gitsem oraya kapanıyor ya. Hah. Hop bir tane orada durduramadı beni.
Evet bitti. Hadi abi hadi hadi hadi.
Geliyorum, çok az kaldı.
40.
Güzel geçtik abi geçtik geçtik. Mıstık bu sefer yardırdı abi.
Haydi.
Mıstık bu sefer güzel.
Haydi. Haydi. <laughs> Tamam.
Hadi abi.
Hadi 136 tamam. Bundan daha sonrası.
Güzel güzel geçtik ya bunu.
Herhalde. Yedinciyiz.
Belki 8.'nin 4.'sü falan gelirse o olur.
Birinci de
Bu ne yapıyor ya? Bu trollüyor mu bunu? Hayır.
bak abi geçtik bugün ilk map. Bu kadar yeter <laughs> diyormuşuz.
Yeter arkadaşlar, ilk bölümü geçtiğimiz için.
Birinci kadar.
Bizim 4. yine yok galiba.
O bitirdi bitirdi o. O da
Bak bu
Ha, bitirdi mi?
bitirdi.
trollüyor bu ya takım arkadaşlarını. Ben bir tane izliyorum da.
Hangisi abi?
Gitti finish'e bekliyor ha.
Limit mi?
Limit.
O başkalarını bitirtmiyor işte abi.
Hah. Qualified. Qualified. Neyse işte.
Şimdi winner ekranı gelecek abi. Winner ekranına doğru gidelim yavaş.
<laughs> 40 yılda bir maç kazanacağız.
Hadi güle güle. A, yukarıda cüce var.
Mustafa onu almalısın sen.
Abi bir sürü şey var.
Bence de. Sağ üstte onu tutayım ben. Boğa gel
O tutmalı mapler de gelecek abi.
Aa bu neymiş? Oy hiç bilmediğimiz şeyler. Ha geç map. Aha boğa map'i.
Abi boğa, boğa, boğa.
Boğa geldi dedi.
Ya bu geçen çok sinir etti beni ya. Videoda görürsünüz var ya. Sağa döndü, sola kaçtım. Sonra sola döndü, çat geldi direkt.
İşte burada boğalarda mümkün olunca kaçmak <laughs> lazım. Bakalım.
Aynen.
Ortaya döner verirse o döner verince hatırlıyorsun değil mi abi ortada durunca.
Ay, onu verirse verdi.
Aha verdi.
Verdi verdi aynen.
Tamam güzel.
Ortaya, orta, full ortadayız.
Mıstık ortaya. Hı hı. Bu map'in taktiği o.
Hadi bakalım.
Hani kenarlara atıyor gene ayağa kalkıp hemen ortaya koşmak lazım abi.
Tutun tutun milleti tut.
Koş koş ortaya gir ortaya.
Mıstık sen niye böyle mızıkçı oldun?
At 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 herkes at. <chuckles> At at yolla.
Ortaya gir ortaya.
Ortadayım, ortadayım, ortadayım.
Hı. Tamam, bu turu böyle geçeriz abi ya burada.
Hangi dayım ortadayım?
Heh, millet düşüyor abi bak düşüyor düşüyor güzel.
Tut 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 yolla yolla yolla.
Lan boğa. Boğa beni atıyor.
Hop, hop.
Hepsi.
Atamadı, atamadı, atamadı.
Koş koş ortaya koş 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 ortaya.
Ortadayım, ortadayım. Boğalar geliyor, boğalar geliyor.
<chuckles> Vuramıyorlar abi vuramıyorlar.
Tamam atamadılar, yine atamadılar.
Koş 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 koş.
Dediğin gibi doktor ortada vuruyor. Bir iki metre gidiyor anca.
Aha, bu biraz bug'u işte bu map'in. Normalde vurdukları zaman fırlayıp gitmen lazım o ileri.
Birileri fırladı ha. Bayağı bir kişi fırladı. Bayağı bir kişi fırladı.
Geçtik geçtiktir abi. Birinci bitiriyoruz abi bak hatta.
Oha oha. Hayır. Düşmedim düşmedim.
Gel gel ortaya gel ortaya ortaya bak.
Geldim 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 geldim.
Abi bizim adam gitti.
Ah be. Ben de gidiyorum.
Bizim dördüncü gitti.
Yan boğa özellikle geldi attı beni ya.
Geçtik geçtik.
Özellikle kenardaydım, geldi özellikle bana vurdu atmak.
E, 1'inciyiz.
Hı hı. Ya birinci değiliz de geçtik gene.
Ha, 3. mü bitiyor?
Ha, geçtik gene ama. Bizim adam bayağı önceden düştü ya.
Güzel güzel güzel. Kaçıncı olduk?
Win.
Birinci olamadık mı demin?
Ya üçüncü falan olduk tabii.
Uf.
Win geliyor abi işte. Birkaç takım daha hallettim tamam.
Ya şu zıplamalı gelmesin de. Ona sinir olmaya başladım demin. <laughs>
Zıplama ne?
Ah.
Ha, burada
Ay, halka gel.
Hiç bilmediğim.
halkalardan geç. Abi normal halkadan atlayacağız.
Hiç oynamadım.
Şu Atari oyunlarında aslan atlatıyorduk ya ekranlarda.
Mıstık, yalnız Mıstık biliyor, farkında mısın doktor?
Videolarını izle. <chuckles>
Abi burada altın 5 puan veriyor. Normal düz beyazlar 1 puan veriyor.
Ben tek geçeyim de puanı.
Bak mesela birinin üstünde direkt altın var abi birine yakın. O altın almamız lazım mesela. Direkt birinin yakınında.
İlla halkalardan mı geçeceğiz?
Kim o?
Amaç var mı, bitirme amacı?
Evet. Abi 3 takım var şu anda. 3 takımdan ikisi elenecek. Amaç o. Ha, güzel. Bizim takım mesela şu an altın aldı.
Şu yukarı mı çıkalım, ne yapalım? Hayır be.
Heh, güzel abi. Topla topla.
Ya hiç çıkmıyor ki karşıma benim.
Şu an birinciyiz abi takım olarak. Üst tarafta puan yazıyor.
Doktor ben hiçbir şey yapamıyorum şu an. Hiç çıkmıyor benim karşıma.
Hayır, altın
Sıkıntı yok abi takım olarak topluyoruz. Şu an iyi.
Puh. Ya bir tane de yanımda spawn et arkadaş ya. Aha. Tam isyan yaparken spawn etti de atlayamadım. <laughs>
Topla topla abi iyi şu anda. Sarılar eleniyor mesela şu an abi. Sarıların altın almaması lazım.
Oy oy oy. Lan. Ben niye öyle zıplıyorum ki ya? Öyle zıplamayacağım bir daha. Gümüş. Ha diğer taraf da var. Allah şundan da geçeyim bari. Tamam.
Hadi ver halka.
Altın buraya vermesi lazım artık.
Şu an iyi. Şu an iyi durumdayız abi iyi durumdayız.
Dur öyle mi diyorsun?
Hı, üst tarafta yazıyor puanlar bak.
Ah.
Yani sarı şu an bir tek şey yapıyor bize.
Tamam bir tane daha geçtim gümüş. Ben 3 tane falan halka geçtim ya, çok yapamadım. Lan oğlum beni tutuyor gelmiş.
Sıkıntı yok abi. Önümüzde.
Ağzına bir tane çakarım ha.
Ben zaten oyuna noob'um, bilmiyorum.
Direkt abi sinir olmaya başladım.
Hayır yani kendi de tutamayacak ya, bilerek yapıyor. <laughs>
Şu an kırmızıyla kapışıyoruz abi. Birincilik kapışması şu anda. Her türlü geçtik turu da.
Hop bir tane daha geçtim. O altın mı? Yok. Doktor ben bayağı ballı olmaya başladım ya. Dibimde spawn edip duruyor.
Güzel güzel abi güzel. Şu an birincilik paylaşıyoruz.
Bunu da geçtim sanki.
Birinci, ikinci olduk.
İkinciyiz.
İyi iyi. Güzel.
Bir 4-5 tane geçtim ya. Kötü değil herhalde. Gümüş ama hep.
Bakalım şimdi ne verecek abi bakalım. Bak ilerledik abi güzel.
<laughs> Bir tane oldu ya en azından yani.
Şimdi, şimdi futbol falan verebilirim. Futbol tarzı.
Ya işte bilmediğim şeyler verince de. Neyse. Bilmediğim şeyler versin ki bir yandan öğrenelim değil mi?
Futbol.
Öğren öğren abi. Bir win geliyor gibi ama onu hissettim abi. Win olacak.
Hadi inşallah. Bizim çocuk iyi oynuyor herhalde değil mi?
Ha burada şey yapacağız abi, kuyruk saklama.
Nasıl yapacağız yani?
Ya kuyruk olanlar mesela diğerlerinden kaçacak. Yakalamaca gibi.
Kuyruğu olan da yakalamaya çalışacağız biz. Normal sol tıkla yakaladığımız gibi mi?
Ha sol tıkla bir kere dokunuyorsun, kuyruk sana geçiyor.
Tamam.
Ha, kuyruğu olanın peşinden koşuyorsun abi.
TNT tag işte ya. Mıstık Minecraft'taki.
Aynen.
Ha, o mantık gidiyor şimdi.
Aa kuyruk var bende.
Size
Mıstık
Aha, kuyruk bizde Ali abi.
siz kaçacaksınız.
ikimizde de kuyruk. Mıstık arkaya doğru kaçalım istersen.
Siz kaçacaksınız abi. Siz kaçacaksınız abi. Diğerlerine kaçın. O kuyruğu abi sakladığın sürece sıkıntı yok.
Mıstık geliyor mu?
Aldılar kuyruğumu aldı.
Ben vermedim. Ben vermedim.
Hayır ben
Kaç kaç kaç. Şu an mesela eğleniyoruz abi. Şu an kötü durumdayız.
Ben kuyruk bendeydi, hiç vermedim kimseye. Nasıl eğleniyoruz biz ya?
O mıstı şeyi var ya üst tarafta puan sıralaması. Şu an iyi durumdayız mesela.
Aldım, aldım. Kaç kaç.
Şu an güzel.
Ben oyun başından beri hiç kuyruğu vermedim ha.
Bayağı. Ha, sakla abi sakla, şu an çok iyi.
Çaldım bir tane kuyruk bende.
Topla topla iyi şu anda iyi. Şu an maviler eğleniyor mesela abi. Üst taraftan bakabilirsiniz. Bizim renk kırmızı.
Lan git. Ya aldılar ya.
Ha, eğleniyoruz abi.
Aldım hemen. Geri aldım kuyruğumu.
Güzel güzel güzel.
ADŞ'e emanet olan bu kuyruğu. <laughs>
Eğleniyoruz eğleniyoruz.
Bende de kuyruk var.
Çevir oradan. Mıstık çevir oradan.
Ya, hemen kuyruk almak lazım.
Hayır, hayır, hayır.
17 saniye abi. Hadi, hadi, hadi.
Ya.
Kuyruğumu çaldılar. Elendik vallahi elendik. <chuckles>
Kuyruk lazım seri.
Aldım.
Bir tane daha lazım, bir tane daha.
Aldım.
Ah güzel.
Aldım son anda.
Ben tuttum sonuna kadar, bir de mıstık aldı. İşte bu be.
Yes.
İşte bu be.
Yes.
Yes.
<laughs>
Yes. Oy.
Finaldeyiz.
ADŞ'e emanet olan bu kuyruğu geri almaya geliyor de. <laughs>
Bakalım final mi şey mi?
Oy.
Bakalım finalden önceki oyun mu arada?
3 takım kaldı diyor.
Ya final verecek ya finalden bir önceki abi.
Doktor ilk defa bu kadar ilerledik doktor.
Güzel abi dedim abi içimde bir win alacağız gibi bir hissiyat var.
Final
Hadi ilk win'imiz.
Burada bu şey gibi abi Minecraft mapleri gibi altındaki şey kayboluyor.
round diyor.
Burada mümkün olduğunca üstte kalmak lazım.
TNT Run.
Tamam TNT Mıstık Minecraft'tan veriyorlar hep.
Heh,
Aynen öyle Minecraft.
<laughs>
Ellerimi ısıtıyorum.
Güzel Minecraft hemen.
Oy.
Bunu net aldık bu arada.
Mıstık o kadar düşünme.
Aldık. Aldık. O kadar TNT Run oynadık hadi abi.
Hadi bismillah.
Hadi abi.
Direkt aşağı atlamak mantıklı mı burada?
Mümkün olduğunca üstte kal. Valla direkt TNT Run mantığı abi işte.
Ha direkt buraya atlıyor zaten.
Aslında zıplayıp zıplayıp gitmek.
Yani aşağı en son zaten zıplayıp zıplayıp gitmek lazım ya. Koşmamak lazım en son.
Hayır.
Mora.
Ya hayır be.
Mümkün olunca üstte kalmak lazım.
Hayır. Pembedeyim ya. Bayağı aşağı düştüm.
Ay burada çok sıkıntı. Çok insan var.
Evet.
Ya bir de millet şeyi olayı çözmüş. Biz sadece oyun oynamaya çalışıyoruz. Adam önümden gidiyor bilerek.
Bizim adam gitti bir tanesi. Sonda bayağı dökülme olacak.
Oha, en aşağıdayım sanırım ya.
Evet abi en aşağı düşmüşsün.
Ben burayı yiyeyim bari.
En aşağısı daha mantıklı Kerim abi.
Ne?
En aşağısı daha mantıklı.
Mıstık en sağdan gitme. Hayır ben düştüm. Başka...
Hayır böyle değil.
Ha, elendik. Abi.
Önüme geçti ya.
Doktor sen duruyorsun. Doktor duruyor ama elendik. Elendim, eliminated diyor.
Aa, yerim kalmadı. Yerim kalmadı ya.
Buna.
Yerim kalmadı. İkinci olduk değil mi?
İkinci olarak bari.
Ah be.
İkinci olabildik mi?
İkinci olduk abi.
İyi tamam, bu da iyidir.
Helal olsun.
Yalnız bizim bir dördüncü çocuk var mıydı?
Yerim kalsaydı keşke taşımasaydı. Dördüncü çocuk çok kötüydü ya. Direkt elendi o başta. En başta gitti hatta. Yine alamadık ya.
İyi yine win'e yakın.
Güzel ama ya.
Bayağı puan aldık yalnız ha.
Ama Minecraft mapleri verince bayağı iyi oynadınız ya.
<laughs> Sonlara aslında kaldık. Ben başta bir yerde bir düştüm. Pat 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 aşağı gittik full ya.
İşte oyuna alıştıkça diyorum ya güzel böyle akacak.
Aynen öyle. Tam bunları geçelim. Bence bununla da final yapalım bu bölümü. Bu videoyu.
Tamamdır abi.
Enter diyelim. Baya artık ben giysi falan alabilirim herhalde ya.
Alırsın abi, gelmiştir skinler ya.
Bakalım mı bir neredeymiş?
Kıyafetler gelmiştir.
Abi şey işareti var.
Üçüncü kısma gel abi.
Üçüncüye tıkladım.
Outfit.
Outfit'e tıkladım. Ha bir tane turuncu gibi bir garip bir şey gelmiş. Yok ya. Pembe. Sadece renk var ya.
O üstteki menüleri dolaş abi, menüleri.
Ha tamam. Ha mıstığınki gibi face. Face bir tane. Bu da bir tane. Tamam ben de mıstığın tarzında sadece mavisi oldum onun.
Upper, lower, upper lower şeyler de var abi. Üst alt kıyafet. Onlar gelmiş mi hiç?
Hemen bakıyorum. Face'te bir şey yok. Upper'da da zaten bir tane şey var. Onlar da seçili. Lower'da da bir tane şey seçili.
Hmm.
Sadece bir yüz gelmiş. Şey pattern var ya bu işte damalı gibi.
Aha,
O gelmiş. Bir de burada bir şey var. Collect. Bu ne acaba?
onlar birikecek abi zamanla.
Bunlar da collect. 200 bir şey verdi. Anlamadım. Neyse.
O, hı hı.
Yani güzeldi diye düşünüyorum. Bu bölüm en azından diğer bölümlere ve ilk bugün oynadığımız baştaki oyunlara göre daha kaliteliydi en azından, değil mi?
Elimizi ısındırdıkça abi.
Arkadaşlar daha da ısınacağız inşallah.
Artık.
Teşekkürler izlediğiniz için. Fall Guys'lar, Falling Guys diyordum. Fall Guys'lar devam edecek inşallah. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.